4-5 gün önce ortaya çıkan acil bir bilginin detaylarını gelin size ben anlatayım. Bu kod blokları ne anlama geliyor? Sen abone ol, like at, yoruma gel, senle tartışayım. Ben de sana bu kod bloklarının anlamını ve vadedeki olası gelişmelerin potansiyel anlamını sana ifade edeyim. Hadi. Geçmişte Brawl Arena gibi MOBA tarzı geçici modlar Brawl Stars'ta görüldü. Mesela şimdi her bir kodu teker teker inceleyeceğiz ama öncelikle şu karşımızda gördüğünüz kodu bir inceleyelim. Orada ufak bir div yazısı var. Bu div aslında HTML öğesini işaret ediyor. İçindeki öğeleri gruplamak için kullanılan ufak bir ayrıntı. Ve img src eşittir http diye ilerleyen static wikia diye devam eden kod ise resim eklemek için kullanılan bir etiket. Ama ana özellik şu: src yazan o tırnak içerisinde giren o kısım kaynak resmi internet üzerindeki konumun URL'sini almamıza yarıyor. Oradaki kod. Yani bu da neyi işaret ediyor? Aslında Riot ile Brawl Stars arasında bir reklam, pazarlama işbirliği yapılabilmesinin ihtimalini ve bunlara potansiyel bir girişimin olduğunu ifade ediyor. Bu yapı, bu kod yapısı genellikle bir kart, bir liste öğesi veya içerik bloğu oluşturmak için kullanılıyor. Ne anladım ben bu cümleden, kurduğum cümleden? Demek ki bu içerik bloğu bize vadideki o El Primo, yani Brawl Stars'taki o El Primo karakterine özgü bir karşılaştırma set ile birlikte olacak. Çünkü El Primo Brawl Stars'ta karakter, sete bir kostüm gelme, yani kostüm dizaynı yapılabilme anlamına geliyor. Bu dosya adı farklı oyunlar arasında hayranlar için kostüm konsepti olma ihtimalini arttırıyor. Gelelim diğer kodlara. Geçmişte demiş olduğumuz gibi bu tarz MOBA gibi geçici modlar görüldü Brawl Stars'ta. Ama Riot pazarlama ekibinin potansiyel bir işbirliğinin teknik fizibilitesini ve ne kadar ilgi çekebileceğini görmek için bu tarz eklentiler, bu tarz etiketler oluşturmaya devam ediyor. Yani bu MOBA modunun Wild Rift motoru içerisinde çalıştırılmak üzere uyarlandığını belirtiyor. Peki bunu hangi kod belirtiyor? Onu da hemen karşınıza getireyim. Burada görmüş olduğunuz VR versiyon yazısındaki kod bloğun içerisindeki bulunan yazı tamamıyla MOBA modunun Wild Rift motoru üzerinde denenmesi ve bunun uyarlandığını belirtiyor zaten ve ilerleyen günlerde El Primo ile alakalı ve set ile alakalı birkaç bilgiyi görebilirsiniz.